Fethiye'de hizmet sunan Skymarine şirketi tarafından gerçekleştirilen Fethiye-Rodos feribot seferlerine yerli ve yabancı turistlerin yoğun ilgisi oluyor. Sabah saatlerinde Fethiye iskelesinden hareket eden hızlı feribot ile keyifli bir yolculuk gerçekleştirilen misafirler, kısa bir yolculuğun ardından Rodos'un güzelliklerinin keyfini yaşıyor.
Sezon seçimden dolayı biraz gecikti ama yine de e, umutluyuz. E, şu anda rezervasyonlar iyi. E, Bodrum, Fethiye, Rodos, Bodrum, Kos ve Turgut Reis, Kalimnos ve Leros olarak çalışıyoruz şu anda. E, iyi bir sezon görünüyor önümüzde. E, Yunanistan'da seçimler var yirmi dördünde, bu işte yirmi dördünde. Ondan sonra seçim biraz daha rahatlayacak. Vizeler daha kolay alınacağını düşünüyoruz. E, Yunanistan adına söylüyorum. Bizim e, bizde biliyorsun hep son dakika e, karar verme olduğu için Türk milletinde e, e, tabii vize sorunları doğuyor. Vize sorunu olduğu için de bizim e, Ticaret Odası'nın bir açtığı bir ofis var. E, Kozmos diye bir Yunanistan, Yunanistan'a vize veren bir kuruluş var. Oraya başvuruları gerekiyordu. Fakat bir orada bir yoğunluk var tabii ki. Ama ben diyorum ki bu, bu, bu Fethiye'den direkt buraya gitmek varken, e, bir Avrupa şehrini görmek varken niye vizelerini zamanında almazlar? E, biraz işte düşündürüyor insanı.
Yani önceden e, bildiğimiz kadar Muğla'ya gidiliyordu.
Tabii önceden tabii.
Fakat
Marmaris'e gidiliyordu, Bodrum'a gidiliyordu, İzmir'e gidiliyordu. Ama şimdi artık Fethiye'de ayağımızın dibinde. Yani kapıdan çıkıp on dakikada oraya varabiliyorsunuz.
evet.
Ticaret Odası çok güzel bir hizmet verdi orada. Sağ olsunlar. Ee, ve orada güzel bir şekilde hemen karşılıyorlar insanları, vizelerini e, hiçbir şey uğraşmadan e, başvuruyorlar ve vizelerini alıyorlar.
Yani bu anlamda Fethiye Ticaret Odası da e, taşın altına elini koydu diyebiliriz.
Tabii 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 tabii. Yani sağ olsunlar orada bayağı bir şimdiye kadar çok uğraşılmıştı, yapılamamıştı. Şimdi yapıldı. Ayrıca Fethiye'de şimdiki e, yeni yapılan e, iskele bu e, limanda e, şimdi free shop da var. Yunanistan'da sezonda açıldı. Yoğun bir e, şey yoğunluk var. E, gelmelerini, gezmelerini e, tavsiye ederiz. Gelsinler, görsünler.
Günübirlik e, gidiş geliş Rodos turlarınız e, ne kadar?
elli beş eurodan başlıyor gidiş geliş. Bu altmış beşe kadar çıkabiliyor. E, günlük gidişler, e, gidiş gelişler elli beş euro ama şeyler, e, konaklamalar altmış beşe falan çıkıyor.
Konaklamalı.
E, bu şekilde fiyatlar var. E, halkımız son dakika karar veriyor. Bence vizelerini alsınlar, başvurusunu yapsınlar. Hep beraber gidelim bu e, kardeş ülkede, e, komşu ülkemizde e, güzel yerlerimizi gezelim, gelelim.